Dolandırıcıların oyunlarına her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Şimdi de telefon eşleştirme tuzağı çıktı. Peki o tuzağı nasıl kuruyorlar? İşte telefonunuzu tanıdığınız dahi olsa kimseye vermeyin diyen uzmanlardan uyarılar.
Tuzaklara düşmeyin. İyi niyetli dahi olsa bir başkasına telefonunuzu vermeyin.
Ama o iş görüşmesinde patronu olacağı sandığı kişiye vermişti telefonunu.
Birkaç saniyeliğine aldı.
Dolandırıcılar telefonunu alıp kendi cihazlarıyla eşleştirdi.
Baktım hesabım sıfır.
Sizin banka hesaplarınıza girip buradan istedikleri işlemleri de yapabilirler.
Kanal D Haber'in geçtiğimiz günlerde ekranlara getirdiği o dolandırıcılık olayında mağdur kadın ortamdan uzaklaştığında telefonuna işte bu mesaj gelmişti.
Baktım telefonumda eşleştirme kaldırıldı mesajı var. Hesabıma girdim, hesabımdaki parayı almışlar, çekmişler.
Peki o eşleştirme nasıl yapılıyor?
Son derece kolay, beş on saniye içerisinde gerçekleştirir.
Diyelim ki tanıdığınız veya tanımadığınız bir kişiye cep telefonunuzu verdiniz. Telefonunuzdaki mobil banka uygulamanıza giriyor, farklı kullanıcıyla giriş seçeneğinden cihazı eşleştiriyorlar. Verdiğiniz tek bir parolayla artık sizin banka bilgileriniz dolandırıcıların elinde.
Bankanız tarafından eşleştirme yapılmıştır diye bir uyarı gelir. Fakat e, sizin elinizde olmadığından dolayı hemen o siler bunu ve otomatikman bu işlemin yapıldığını siz algılayamazsınız.
İşte bu oyunla da bütün banka işlemlerini siz yapmış gibi görünüyorsunuz.
Hemen el çabukluğuyla eşleştirme mesajını siliyorum. Banka transfer işlemlerimi bitirdim ve şimdi cihaz eşleştirmeyi kaldırıyorum.
Hesabınızı kontrol etmezseniz geçmiş olsun.
Dijital kayıtlar vardır her zaman. Onların kontrol edilmesi gerekir.